F-16'lar, Eurofighter'lar, Rus üretimi Su-25'ler. Uluslararası Anadolu Kartalı 2025 eğitimi tamamlandı.
Türkiye'nin ev sahipliğinde Amerika'dan Azerbaycan'a, Macaristan'dan Mısır'a, Ürdün'den Suudi Arabistan'a kadar birçok ülke Konya'da buluştu. Uluslararası Anadolu Kartalı 2025 eğitim tatbikatı için gökyüzünün çelik kanatları Konya semalarında buluştu.
Eğitimin amacı yerli ve yabancı unsurların gündüz ortak harekat yapma becerilerini geliştirmek. Konya'daki eğitimde dikkatlerin üzerinde olduğu uçaklar Katar Hava Kuvvetleri'ne ait Eurofighter'lar oldu.
Türkiye'nin uzun süredir gündeminde olan ve 40 adet almayı planladığı Eurofighter savaş uçakları Konya'daki 3. Ana Jet Üs Komutanlığı'nda. Uluslararası Anadolu Kartalı 2025 eğitiminde Katar Hava Kuvvetleri'ne bağlı Eurofighter'lar da boy gösterdi.
Dünyadaki 4, Avrupa'daki tek hava taktik eğitim merkezi Anadolu Kartalı Eğitim Merkezi. Konya 3. Ana Jet Üs Komutanlığı'ndan teker kesti jetler. Onlar havalanırken adeta gökyüzü yırtıldı. Bu yıl eğitim senaryosuna ilk kez seyir füzelerinin önlenmesi görevi eklendi. Aynı zamanda eğitim Konya atış sahasında konuşlanan SA-6 ve SA-8 hava savunma sistemleriyle donatılmış hayali düşmana karşı harekatlar icra edildi. Pilotların ortak hareket etme becerilerinin test edildiği eğitimde görsel şölen de yaşandı.
Onlar mavi göklerin beyaz ve kızıl süsü. Gökyüzündeki milli takımımız Türk Yıldızları Konya'daki eğitimde yine nefes kesti.
Uluslararası Anadolu Kartalı 2025 eğitimi tatbikatında insansız hava araçları ilk kez bombardıman görevinde kullanıldı.